Bu İrem değil. Bir de artı dekoltelerimiz artık diz üzerinden bu kadar değil, kasık dekolteleri bu sene çok moda. Yani bu elbisenin biraz daha önceden alınıp gardıropta beklediği belli oluyor.
Tamam.
Evet.
Evet.
Peki devam edelim. Diğer isim Gülşen. Sen Gülşen'i çok seversin.
Gülşen'i çok severim. Gülşen'de şöyle bir şey gördüm. Bu elbiseyi mi konuşuyorum?
Evet. Saçlarını da
Morlar, morlu da
Gülşen
değiştirdi.
var.
önceden hep ön çalışıyordu biliyorsun. Hep ön.
Hı.
Göğüsler, göğüs uçları, işte bacak araları, şunlar bunlar falan.
Evet.
Şimdi Gülşen tarz değiştirdi bence.
Sırt.
Sırttan başladı. Ama sırtta ben bir modacı olarak düşünüyorum. Bu elbise tam bel çukuruna kadar geldiğini farz ediyorum. Bunun daha nereye kadarını açar arkada onu bilemiyorum. Benim çünkü söylediğim burada hep tarih oluyor. O gün de öyle demiştim biliyorsun.
Evet. Yıldız takacak demiştim.
Şimdi yakında dedim yıldız takar çıkar dedim. Aa Gülşen.
Yıldız tak. Vallahi taktı.
Tabii ben onun abisi olduğum için beni dinliyor cadı.
Dinliyor.
Evet. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Boyun yapısı uzun. Uzun olduğu için uzun yakalar, yani buradaki direkt hakimler olsun böyle boru yakalar. Gülşen de harika duruyor. Bu tip elbiselerde Gülşen'in saçını bu renk yapması son derece normal. Çünkü bir yerden karşı tarafı vurması gerekiyor. Bu elbisenin ön tarafından vuramaz. Vurması için de burada bir değişiklik yapması gerekiyor. Arkayı döndüğünde ise şu an arkaya yeni başladık kızlar. Hazırlanın. Yaz sezonuna arka muhteşem dekolteler gelecek Gülşen'den.
Evet. Sırt dekoltelere.
Buraya imza atarım.
Aa.
Sırt, basen, kalça yanı.
Ha.
Hı.
Yani önden baktığında görünmüyor ama yana döndüğünde, arkaya döndüğünde offside'lar başlayacak.
Hmm.
Buna inanıyorum ve bu konuda da sana güveniyorum Gülşen.
Gülşen'in öteki kıyafetini de alalım. Morlu bir kıyafet daha giyirdi.
Gülşen'in saç rengi boyattı mı peruk mu acaba?
Evet. Boyatmış. Boyatmış.
Bu
Çünkü şu önler biraz peruk gibi duruyor.
Yok yok. Boyatmış. Peruk değilmiş.
pek peruk gibi durmuyor. Boyatmış bu. Çünkü
Evet.
Yok, sorduk, boyama.
bayağı bir dip, yani incecik boyama.
Evet.
Evet.
Evet. Bu zaten normal Gülşen'in sokak kıyafeti diyebilirim buna dışarıda.
Evet.
Yani bunu Nişantaşı'nda daha absürtünü bile kullanıyorlar şu an.
Ama mor ve kırmızının böyle bir güzel bir uyumu
Çok yakışmış.
Var var tabii tabii.
var değil mi? Evet. Çok şık.
Yani mora, turuncu, kırmızı, işte yeşilin tonlarını, bejin tonlarını. Hani bejin tonlarını attığınız zaman mora daha muhafazakar oluyorsunuz.
Hmm.
Daha böyle sen oluyor. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Hmm. Ben evet anladım.
Heh.
Ben muhafazakar dedi.
Evet, muhafazakar yani derken böyle tesettürden bahsetmiyorum.
Yo anladım anladım.
Daha böyle
Evet.
Net anladım.
kıvamlı. Evet. Bunu yeşile, işte pembeye, mora falan saçları döndürdüğünüz zaman karışımları daha patlıyorsun.
Patlamış yine değil mi böyle? Evet.
Evet. İşte ben buradayım, işte ben starım gibilerinden.
Aynen öyle.
Burada evet, evet.
Burada star saçlar sanki değil mi?
İşte demin de onu söyledim ya, burada da star saçlar.
Star aynen öyle.
Elbisede hiçbir şey yok. Elbise son derece klasik.
Sana Gülşen gelseydi bu tulumla bir değişiklik yapmak isteseydin neresiyle oynardın?
Bu tulumla değişiklik yapsa mıydım?
Ha. Yani yoksa dört dörtlük mü senin için?
Vallahi bu tulumda yani Gülşen bu tulumdan bana kalırsa iç büstiyerinden falan çok güzel. Yani şunu eklerdim demek bu bol paça pantolona işte yani şu görüntüye çok fazla gelirdi. Şu tam yerinde hani takısız ama tamamen takı şurası olmuş gördüğünüz gibi ve saçlar bütünlüyor.
Evet. Evet.
Yani ben Gülşen'i de beğendim ama bu bir sahne kıyafeti mi? Hayır değil. Bunu normalde bana da gelirken giyebilir Gülşen.
Evet. Sokak kıyafeti gibi
Sokak
Evet.
biraz daha.
kıyafeti gibi, evet.
Hadiseye geçiyoruz.
<coughs> Hadise.
Boşandıktan sonra eski haline döndü Hadise.
Hadise Scud füzelerini artık serbeste
Eskiyi de geçiyor.
Sanki yenilemiş gibi değil mi?
bıraktı. Efendim?
Olabilir.
Silikonları sanki yenilemiş gibi.
Şimdi bakın bu elbiselerin iç sütyenleri evet Fransız korsaj yani alt balenli çalışılır.
Ya da diğer.
Özellikle dikkat ediyor musunuz? Bütün kollar falan kapatılmış. Normalde bu mini bundan 5-6 santim daha yukarıda olması gerekiyor. Şurada. Bu çizmeyi giyiyorsa bu aralık çok o şey.
Evet, kısa.
Kısa. Bunun yukarı çıkması gerekiyor. Buradaki şovda tamamen burada içeriden balenlenmiş sütyenin bunları dışarı fırlatması. Hadiseye sahnede dikkat ettiğiniz zaman yüzünüz hiç Hadisenin suratına veya boynundaki kolye gidiyor mu? Hayır, tamamen buraya gidiyor.
Hayır, direkt oraya bakıyorsun.
Evet, bir de
Aynen öyle.
Bir de dudaklarına.
buraya parlatıcıları falan da sürmüş. Bütün hepsi böyle beyazlı şeyli tonajlı ressam çizmiş gibi. Öyle bir hava, bak ellerine kadar kapamış.
Aynen.
Bunun nedeni direkt bu bölge.
Buraya bakın.
Evet, buraya bakın oluyor.
Burada da star göğüs dekoltesi.
Tabii star göğüs dekoltesi ama size katılıyorum. Bundan önce göğüsleri böyle miydi? Gerçekten farkında değilim. Ama bu göğüste bir işlenme olmuş veya biraz yukarıya mı kaldırtırılmış bir şey yapmış.
Ben son zamanlarda dikkatimi çekiyor. Evet, evet.
Yani sütyene yardımcı olmuş bu burada.
Evet.
Evet.
Ha, beğendim mi? Klasik bir Hadise.
Hadisenin klasik tarzı aslında.
Aynen öyle, evet. Yani ama isterdim ki Hadisenin şunları böyle halkın içindeki genç kızlar gibi şu markanın harflerini boynuna takıp sahne alması bence çok yanlış, çok ters. Para bile alsam ben bunu sahnede takıp böyle çıkmam. Bir de kulağında yine aynı markanın şeyi. Şimdi bununla bu ne alaka?
Çok büyük.
Rüküşlüğün önde gideni yani. Şimdi şu elbiseyi giymişsin, harika olmuş. <laughs> 5-6 santim kısasını giyseydin benden şu an 8-9 alabilirdin. Ama şunlar ne ya şu? Ne? Sizce doğru mu şu?
Yok.
Halbuki bir mücevher markasının da yüzü.
Bana abartılı geldi.
O markadan da aksesuarlar kullanabilirdi aslında.
Heh, bravo.
Evet.
Çünkü boynundaki mücevher markası değil, bu giyim markası.
Ya da hiçbir şey takmasaydı.
Efendim?
Hiçbir şey takmasaydı.
Ya tabii ki.
Zaten saç, makyaj ve dekolte onun gösterişine hizmet ediyor.
Evet, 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 ben de katılıyorum. Yani burada olay kötüye sarmış efendim.
Devam edelim. Kim geliyor? Simge geliyor.
Simge.
Simge. Simge'yi ben bu
Hah, bu.
Evet.
resimde diyordum. Şimdi Simge'nin bu Gülşen'in eski versiyon kopyası.
Diğeri. Evet.
Yani çok ben yakıştıramıyorum.
Evet öyle.
Yine bunu söylemek istiyorum. Simge'yi severim. Çok tatlıdır. Şarkılarını da seviyorum. Ama yani bir Simge bir Gülşen olmamalı. Her sanatçının bir kıvamı var abi. O kıvamı şöyle bir adım geçtiğiniz zaman komik duruma düşüyorsunuz. Önüne gelen senin şarkı ve sesini, giydiğin kıyafetini değil, Gülşen'in taklidi olduğunu konuşuyor. Şimdi bu Simge'yi nasıl tanıyoruz? Şu an ben Simge'yi hiç böyle tanıyamıyorum. Simge kesinlikle benim gözümde Simge değil, son derecede korkunç ve bana göre benim kelimemle çok iğrenç bir elbise. Yani gerçekten öyle. Yani o Simge'ye yönelik konuşuyorum. Simge bu elbiselerin kadını değil, onu söylemek istiyorum.
Evet. Peki sence bu elbisede kim giyerse giysin, belli ki giysin, belli ki sen beğenmeyeceksin.
Ne demek istedim? Evet. Evet.
Elbiseyi hiç beğenmediğin hale getiren ne burada?
Yani şu yan bantlar. Şimdi bu yan bantların yerinde burada mesela ne konulabilir? İnci veya şeyler, siyah inciler aralıklı aralıklı konulabilir. Elbise kendine gelsin diye. Zincir ama siyah zincir konulabilir. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Yani şu mesafeyi burası bıçak gibi kesmiş. Kesmeden yürümesi gerekiyor. Mesela bunu Gülşen giymiş olsaydı ve ben ona bunu yapmış olsaydım buraya onu koyardım. Aynı süslemeyi şu göğüs yan dikişinden göğüs pedinin yanına aynılarını atardım. Ve sahneye Gülşen'i öyle çıkarırdım.
Simge geriden geliyor sanki.
Simge kesinlikle bak.
Zaten bu kıyafete baktığımız zaman wow olmadık çünkü bunun benzerlerini, türevlerini Gülşen'in üzerinde gördük zaten.
Daha iddialısını giydi.
Tabii şimdi bir sanatçı bir yerde tıkanıyorsa, bizim camiamızda olaylar böyle,
Evet.
Evet.
sizler daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Bir yerde tıkanıyorsa bu tıkanıklığı yanındaki bazı böyle yarım akıllılar falan vardır sanatçıların. Aa gel sana da şöyle yapalım, şuraların şöyle açılsın, göğüslerini fırlatalım, bacak aranda şöyle bir şey olsun. Bak o zaman çok konuşulacaksın falan.
Bak Gülşen konuşuluyor, sen de konuş.
Aynen, aynen. Bu kızcağızı o duruma sokmuşlar. Şimdi buraya o gül, burada bu gül. Bir tane de şurana koysaydın, değil mi? Çok daha güzel olurdu. Şimdi bunu Gülşen yapacak bak. Burada koca bir gülden
Evet.
Ha, doğru.
Gülşen dışarı çıkacak bak.
Doğru.
Fakat Simge ve Simge gibi bazı şarkıcılar Gülşen gibi olmaya çalıştıkça Gülşen tarzını değiştirdi.
Söylüyor. Aynen öyle. Mesela sevgili Görgüzel'i çok severim, Seren Görgüzel'i.
Selen Görgüzel.
Selen Görgüzel.
Çok severim hem de.
Evet.
Ama hani bir detone konusu falan vardı ya. Şimdi aynı bu olay gibi. Şimdi abi bir şarkı sesine gidiyorsa okuyacaksın.
Bravo. Bir
Evet.
Tamam mı?
kıyafette.
Beni ağlatabiliyorsan, karşındaki seyirciyi ağlatabiliyorsan onu oku.
Ağlat.
Kayahan beni hala rahmetli dinliyorum, hüngür bangır ağlıyorum ben o şarkılarda.
Bizi de öyle.
Şimdi aynı o olay bu. Abi bu sen değilsen bunu giymeyeceksin. O giydi, onda çok güzel durdu. Bende de böyle olacak.
Her yere sesimi duyuracağım demeyecek.
Tarkan'ın dediği gibi başkası olma, kendin ol.
Evet.
Kendin ol. Bravo. Bundan önce bir elbisesi daha vardı.
Şimdi
Onu gösterebilir miyim?
Evet, bir önceki
parlak.
Bakın onu da ben
kıyafet.